IDS 2021'in 3. gününden merhabalar. Şu anda imes standında bulunmaktayız ve gelecek yıl tasarlanmış bir iki makinenin yeni ürünlerini size öncelikli olarak tanıtmak istiyoruz. Teknolojiyi takip etmek adına gördüğünüz bizim yeni imes makinesinin önümüzdeki yıl çıkacak olan versiyonu 350 U Plus'ın yeni bir versiyonu. Plus'taki belki fark etmişsinizdir. Köşegenler yumuşatılmış vaziyette ve aynı zamanda iç aksam olarak bir takım değişiklikler uğramış. Kontrol sistemi ve mekanizması farklı konfigürasyonlara girmişler. Daha sağlam, daha stabil ve daha hassas bir makine üretilmiş. Şarjörümüz 15 holder'e kadar çıkmış durumda. Çok rahat bir şekilde 15 tane alabilir. En önemli özelliklerden bir tanesi holder'ımız. Holder'ımız farklı bir zero point kitlemeye sahip. Herhangi bir holder'e taktığınız andan itibaren hiçbir değişikliğe uğramadan direkt aynı hassasiyet, aynı pozisyonda kazıma özelliğine sahip. Motor güçlendirilmiş, su soğutması var ve daha stabil. Aynı zamanda özellikle dediğimiz gibi hassasiyeti bu sayede kontrol sistemi ve mekanizmalar sayesinde, sürücüler sayesinde daha yüksek bir hassasiyete sahip. Kontrol sistemi Smart 2.0'dır. Makine daha stabil olmasından dolayı hassasiyetimiz ona göre arttırılmış durumda.